Let's go.
Nereye atlayayım?
Ziraat tirası atlayıver abici.
<clears throat>
Adam da gelir ziraat.
Canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim. Hadi bakalım. Ayrılabilirsiniz. Ben şu balkonun evi alayım karşı. Susturucuyla ne lazım?
Arka taraftan adam sıkıyordu Mehmet abi. Ben şu önümüzde.
Geride kaldım yeter, yavaş git. Korkuyorum abi.
Aslında Power'a kafa atabiliriz. Orada adam da vardı. Power abi önümüz.
I got supplies. Marked an open door.
Araba geliyor önümüzden.
Yo, bizim araba.
Allah Allah. Ben daha ses geldi sanki.
Watch out! Marked a location.
Drop indi ihtiyar soluma. İhtiyar öldüreceğim.
Anam çok kötü sıkıyorlar. Şurada abi adam tam şurada.
Marked an airdrop. Marked an airdrop.
Gelsene.
Help!
Açılıyor ihtiyar sola doğru.
Ya birinin canı çok az da. Solda var abi bir tane ağaçların arkasında. Şurada.
Marked a location.
Biri o tarafa kaçtı. Biri de şurada abla.
Marked a location.
Lan 4 numara var ya.
Marked a location. Awesome. Marked a location. Marked a location.
Anan avradın adam yanımda.
Adam indi abi yana.
Help!
Lan lan çok kalabalık. Adam kaldırıyor lan. Girdi içeri. Baygını kaldırıyor.
Marked a location.
Şurada. Geldi. Tam orada.
Help!
Aa.
Ya
İhtiyar koş yetişmen lazım. Yetişebilecek misin? Harikasın. İhtiyar yetişiyorsun bana. Adam kaldırıyor ihtiyar. Baygınlarım var 2 tane. Tuttum. İhtiyar düştüm. Düştüm. Yok.
abi silahı yok. Vursana abi.
Bir daha geliyor abi önünde. Bir daha geliyor.
Adam Etiyar, Etiyar. Adam kaldırmaya gidemeyecek.
Önünde abi adam. Eğer onu da vurursan abi kaldırmaya gidebilirsin sen.
Etiyar senin kaldırma yakın mı?
Hemen yanında abi. Arka tarafında kaldırma var.
Etiyar geri git. 4 numara kaldıramaz. Geri git, geri geri. Hah.
Gitti.
<laughs> Alan yürüdü. Yetişebilecek mi? Yok, yürümemiş.
Araba var. Garajın arkasında araba var Mehmet abi.
Help!
Bilmiyorum ya, 4 numara öldü. Ana. Bak kaldırma sağ tarafında ihtiyar.
Marked a location.
Sen hızlı koşmuyorsun la, öldü.
Arkanda.
İhtiyar sargı sağ sargı.
Watch out!
Sargıyı dön ama.
Please recall me.
İhtiyar nereye? Ha. İhtiyar şuraya tam ha. Ne 7 saniyesi? Yetişirsin yetişirsin. 7 saniye değil de. Sen sargı bas.
I'm recalling a teammate.
Ya loot'a uçarsak ölürüz biz.
Thanks.
Allah Allah.
Excellent work.
Abici ölmez miyiz?
Ölmeyiz lan. İhtiyar o zamana kadar arabayla alır.
O zaman uçalım.
Allah Allah. Tamam gidiyorum. Ana alana gidemez. Gidebilir miyim daha?
Watch out!
Şuradaki arabaya gel abici.
Al arabayı yoldan. Enes gidiyorum. Adam alana koşuyor. Beni almazsan hocam.
Gel abi gel.
Lan adama sıkıyorum, ne yaptın?
E abici gelmiyor mu?
Help!
Git git alana git, alana git.
Sen sür abici devam et.
Help!
Öldüm ki. İndiğimde sürmedin, bayıldın direkt. 4 numara yakın ama. 4 numara orayı baydım şuraya.
This way to the play zone. Marked a location.
Aha baygın burada ihtiyar. İhtiyar beni tutarsın. Ha. Baygına gelmiş.
4 numara vursana. Aynen abi. Ama biri sıkıyor 4 numarayı.
Orada bir baygın daha var.
Ben orada bir adam baydım, nasıl oluyor la? 4 numara ne oldu Etiyar?
Son iki kişi abi. Hadi inşallah vurursunuz. Takım kayadalar.
Açtık.
Çok iyi.
Awesome.
Etiyar çatıyı yanca al. Gördüm gördüm. Etiyar sık sık.
Gösteriyor.
Awesome. Victory belongs to us.